Dizlerim mosmor oldu dizlerim. İyice morardı. Onu da sen yapıver artık. İyice, iyice Gülben. Bastır kız bastır. Beni görmedin mi? Çitile iyice minnoş gibi orada okşuyorsun halıyı. Telefon çalıyor Gülben.
Telefon. Telefon.
Şurada benimki şurada. Şurada.
Ha?
Ayaklarını sil iyice iyice. Çabuk çabuk aç. Kim?
Yabancı bir numara.
Aç aç aç.
Alo?
Gülben benim. Babamın durumu iyi. Göreceğim birazdan.
İyi mi gerçekten?
Evet evet. Tehlikeyi atlattık.
Ay çok şükür. Öldük öldük dirildik burada. Peki neymiş? Durumu ne?
Kalp spazmı geçirmiş.
K- kriz gibi bir şey mi o? Eyvahlar olsun, ciddi bir şey mi yani o ha?
Tamam Gülben tamam. İyi diyorum artık.
İyiymiş çok şükür. İyi diyor.
Yalnız bundan sonra çok dikkat etmemiz lazım. Sinir, stres, gerginlik yok artık. Nasıl olacak gerçi ben de bilmiyorum ama.
Sinir stres yasakmış.
Bak tansiyonu çok yükselmiş. Ucundan döndük anlayacağım. Bir dahakini kaldıramayabilir.
Ay öyle deme ha ne olur. Sen hiç merak etme, biz ona çok iyi bakarız. Turp gibi yaparız inşallah.
Ablam ne yapıyor? Yanında mı?
Ha ha yanımda. O da çok korktu, ne yapsın? Vereyim mi bir?
Ver hadi ver.
Ee, şey... Ab- ablam şimdi temizlik yapıyor. Onun elleri çok kirli de. Ee, bir de bir sürü insan girip çıktı ya içeri, yabancılar falan. Öyle ayakkabılarıyla girince şey oldu yani.
Tamam Gülben. Bak sizden rica ediyorum kendinizi kaybetmeyin lütfen.
Yok tamam tamam merak etme.
Peki. Biz gece buradayız. Haberleşiriz.
Aha, tamam tamam. Abla baba iyiymiş çok şükür.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Allah'ım duydun ya sesimi ya Rabbim. Çok, çok teşekkür ederim. Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Ablacığım gördün mü bak. Boşuna hırpaladın kendini.
O sinir sesi kime dedi? Bana mı dedi?
Ha, yok yok. Hani babanın tansiyonu var ya, o onun için şey etti yani ondan.
Hı. Kim varmış yanında?
Sormadım ki. Yani o kadını soruyorsan bilmiyorum hala orada mı? Abla baba iyi. Geçti artık bitti. Çok şükür.
Ayaklarını sil iyice.
Tamam şunu bırakayım. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür baba kurtuldu.
Ay. Baba kurtuldu. Çok şükür. Ay, çok şükür.